Salam dostlar. Bugün yanımda Yolçu var. Yolçu özü Türkiyədən gəlib. Yəni türk dilində danışsa da siz narahat olmayın.
Ha, evet.
Burada PES bugün sizlərlə PES 2013 oynayacağıq. Bunun Yolçu oynayacağam. Mən səsləndirməyi eləyəcəm. PES 2013 bildiyiniz, çoxu adam bildiyi kimi bir futbol oyunudur. Özü çox yaxşı və tanınmış oyundur. Uğurlu olsun deyərək başlayırıq. Yolçu, başlaya bilərsən.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben buradan bir eski basayım. Çıkmadan bir. Aha.
Oyuna girək.
Şimdi Messi topu buluştu. Aa.
Messi ilə nə oynayırdı Yolçu?
Yok, Barcelona ve Lelos.
Hə. Mən özüm futboldan yaxşı başa düşmürəm.
Hadi Pique, hadi Pique.
Yolçu özü futbolu çox yaxşı bilir.
Evet. Puyol.
Başlamışıq gördüyünüz kimi.
Ya oyunun grafikleri çok güzel. Yani Iniesta filan. Burada bir tek bunun sevmediğim bir özelliği var ki Messi'yi çok çok güzel yapmamışlar.
Yox.
Yani Messi'nin hareketleri eskisi Messi değil.
Mənim fikrimcə çox yaxşı olur.
Hayır hayır.
Neyse, oynuyoruz yaxşı bir şəkildə.
Şimdi bakın Messi.
Messi dedi top. Pas attı, pas. Pas at ki. Hə.
Şimdi alan açmadı şimdi.
Ekranda sizdə qıraqda belə qara şeylər ola bilər. O müvəqqəti olaraq elə oldu. Yəni onda bir problem yoxdur.
Şimdi
Fikrimcə narahat olmazsınız. Video 1 dəqiqə 38 saniyə oldu bir dəqiqə. Neysə, yox danışla oyundan bir
oyunun grafikleri çok beğendim. Formalarda bir problem vardı sanırım.
Dostlar, bildiyiniz kimi FIFA 2014 oxşayır. Bu 2013 PES-də FIFA-ya oxşayır 2014-ünə.
Pedro topla buluştu. Iniesta atamadı. Ara pası geçmedi.
Yolçu kanalı təzə açıb, yəni bundan sonra video çəkməyə düşür, hə, düşürsən video çəkməyə.
Evet.
Arada sırada video sizə göstərəcək çəkməyə.
Oo, Valdes.
Mən bu gün yadınıza düşürsə Ali Oyunda kanalına mən olmuşam. Yəni hə.
Atak çok güzel gelişti ama
Ali Oyunda kanalına abunə ola bilərsiniz. Bu kanala abunə olun çünki video gələcək çox vaxt.
Barcelona da burada kontrollü oynayamıyor yani. Kısaca Lille daha üstün gibi. Ama burada Real Madrid harika işler başarabilirsiniz. Real Madrid'in oyuncuları çok kaliteli. Çünkü Evolution Scorer'i Real Madrid üzerine kurulmuş bir yarışmadır. Ben kendim bizzat Azerbaycan'da bir yıl kaldım. Bir yıldır buradayım. Az çok Azerice biliyorum. Yani konuşabilirim.
Yani kelimelerimden Azerice'yi tutabilirsiniz.
Hətta Türkiyədən Azəri dilləri bir-birlərinə anlayışlı bir şeydir.
İniyor. Oo.
Allah belasını versin. Gör hara keçdi ya.
İnanılmaz bir ataktı bu da. Şu kaleciler, karşı takım kaleciler çok güçlü oluyor bu oyunlarda.
Hə.
Ama bizim kalecilerde bazı oyun hataları olabiliyor.
Biraz zəifləyib.
Yani ben bu oyunda en çok kalecilerin penaltısını beğeniyorum. Çünkü en çok yok, ben kalecilerde penaltıyı çok güzel tutabiliyorum.
Mən heç xəta görmədim burada oyunda.
Yakalayabiliyorum.
Hə, sən danış biraz.
Oo, hadi Alves, evet. Şimdi bu oyunda diyeceksiniz nasıl böyle normal oynayamıyorsunuz? Oo, çok kötü bir gol yedik. Çok kötü bir gol yedik. Ama yine de oyuna dönebiliriz.
Çox gözəl bir qrafik var yenə.
Bu oyunu neden böyle kötü oynadığımı gösterebilmem için bu grafikler biraz elime yatmadı. Ben kumandayla oynamıyorum. Kısaca notebook klavyesiyle oynadığım için biraz zor geliyor. O yüzden bazı hareketleri yapamadığım için özür dilerim. Ama çok yakında bir klavye alacağım. Yeni bir oyun konsolu alacağım.
Bəli. GTA Vice City, yəni GTA Bakı da gələcək müvəqqəti olaraq. Yəni gəlməlidir.
Sergio Busquets, şimdi Daniel Alves, Puyol. Ara pas geçmedi ama Puyol çok nitelikli bir oyuncu. Oo, ikinci gol gelir mi? Hadi ki evet. Evet ya, gol mü gol mü? Aa, 2-0 yaptılar ya.
Gözəl.
Bu ne ya abi? Bittim ben.
Nə oldu?
Oyun 2-0'a geldi. Ne oldu?
2-0-a.
Evet, evet. Vallahi böyle oyun görmedim.
Onlar qazanır.
Birçok yenildim de yendim de ama böyle inanılmaz golleri görmedim. Xavi, kaleci, Landstein. Landstein harika bir kafa. Messi'nin boyu küçük olabilir ama harika kafa toplarına çıkıyor. Şimdi pas. Pedro ara pas.
Yani kısaca bu oyunu sevdim.
Əla.
Çok iyi oyunu. Bunun 2016 serisini almayı düşünüyorum.
2016, hə.
2016 ve 2015 çok iyi grafikleri var. Messi, orada Messi'nin mesela
Qrafiklər danışdı elə, çox yaxşıdır.
harika hareketleri vardı. Ve çalım atıyordu. Sağa sola savruluyor. 2016'da en sevilen karakterler Rooney'di hem de.
Hə, qrafik çox yaxşıdır.
O şut ama böyle ara pasları atmamaları lazım. Direkten dönüyor tamam. Ali Oyunda kanalına abone olabilirsiniz. Harika videolar çekiyor. Point Point gibi, EK Online, IQ Online gibi, mesela GTA 5 gibi videolar çekiyor da.
Dostlar, Akşin bu dəqiqə yanımızdadır. Yadınıza gələrsə, əgər Ali Oyunda kanalına baxmamısınızsa, Akşinlə mən orada qutuda nə çıxacaq oyunu oynamışdıq. Akşin salam ver də bir.
Salam. Puyol. Ay Puyol. Puyol nereye gidiyorsun Puyol? Şut gelir mi? Ve Valdes.
Vurdun.
Gördüm.
Ayda.
Gandalf
Onlar udur yoxsa?
İlk yarı bitiyor. Evet, ilk yarı sonuçlanmak üzere şimdi ve şimdi bitecek sanırım. Bir gol daha yersem oyunu bırakırım ben. Şöyle bir depar atalım bakalım. Oyun ilk yarı bitti.
İlk yarı bitti mi?
Evet. İkinci yarıya Barcelona başlayacak.
Bəli. İnşallah biz udarıq. Yəni şey eləmə.
Udmak diye udmak dediklerinde vazgeçmemek gerekiyor.
Vazgeç.
2-0'dan dönen ne kadar oyun yaşadım.
PES 2013 şey, mən türk dilində deyə bilərəm. Hayranlarını hər bir disk olan mağazalarda ala bilərsiniz. Çünki çox yaxşı bir oyundur. Yəni sevəcəklərini düşünürəm futbol oynayanların.
Sanchez şut mu? Futbol
Düymələr elə yan tuşdakı qabaq, sağ, sol, arxa və
Azerce diyeyim. Yani kısaca A, X, B, B, Z ve Y harflerinden oluşan bir konsola sahip.
Z, X çox asan bir oyun.
Çok da kolay bir oyun ama onu oynamak biraz ustalık gerektiriyor.
Sonra Puyol topla buluştu. 51. Dakikanın 52. Dakikanın içindeyiz. Xavi kaybetti. Oo, hayır, faul.
Now Sergio Busquets.
Bu oyunun bir şeyi de iyi ki adamlar iyi paslar atabiliyor. Mesela ara paslarında Messi gibi, Pedro gibi ya atanlar var.
Sergio Busquets. Messi. And he makes absolutely no mistake.
Gol!
Just one goal in it now.